Kaçak Simon Phoenix arasında.
Bu sabah Simon Phoenix cezaevinden kaçtı. Şu ana kadar cinayet nedeniyle 11 ölüm oldu. Bak, bizler huzurlu ve sevgi dolu bir toplum yaratmak istedik.
Açıklamama izin verin. Asıl sorun şurada. Huzur içindeki şehrimizin duvarlarını pis grafitiyle kirleten adamda. Kargaşayı yaratan...
Bunu hiç beklemiyordun değil mi? <laughs> Nereye gidiyorsun?
Korkuyor.
Yeni bir şey söyle. İnsanlar her zaman benden korkmuştur.
Evet, ama bu kez gerçekten çaresizler. Şimdi mükemmel toplumu yaratmak için sıfırdan...
Bir adam kafana silah dayamışsa 10 saniye kalan ömründen 9,5 saniye daha uzundur.
Hiç kimse hayatın zorluklarını yenmek için senin kadar şiddet kullanmaya meraklı değil. Şu anda ben bile müzedeki kaosun nedeninin sen mi yoksa başka... Yok.
Hayır.
Sana pek güvenmiyordum ama itiraf etmeliyim ki güzel iş başardın. İnsanlar senden korkuyor.
Yeni bir şey söyle.
Kağıt mı? Tuvalet kağıdı mı dedi?
20'li yıllarda bu iş için kağıt kullanırlardı. <laughs> Seks isteyip istemediğini merak ettim.
Seninle mi?
Hı hı.
Burada mı? <laughs>
Lanet olsun. Ahlaka aykırı konuştuğun için kredi cezalı.
İyi günler. Acaba sorun nedir?
Sorun mu?
Saniye. Plazma transferi tamamlandı. MTL tamam.
Bu filmi tekrar izlemek